Suda bitki köklendirirken en sık yapılan hatalardan bir tanesi suyun içerisine besin eklemek. Suda köklendirme yaparken içerisine illaki bir şey ekleyecekseniz kök hormonu kullanabilirsiniz. Ancak normalde bitkiyi beslemek için kullandığınız bitki besinlerini lütfen suya karıştırmayın. Suyun içerisinde kolayca köklenecektir. Zaman da alabilir ama içerisine bir şey eklemenize gerek yok. Suda köklendirme yaparken bitki besini eklerseniz bu sadece nötr bir etki de yaratmaz, kökleri yakabilirsiniz. Bitkiniz köklenmeden çürüyebilir. Suyunu değiştirmeli miyim, değiştirmemeli miyim meselesi çok önemli. Burada şöyle bir yaklaşım sergiliyoruz. Burada olduğu gibi su berraksa, herhangi bir şekilde içerisinde bulutlanma, bulanıklık, ne bileyim böyle bitkinin bölümlerinde çürüme ya da yeşil alg oluşumu gibi bir durum söz konusu değilse bu su seviyesi azaldıkça üzerinden ekleyerek ilerleyebilirsiniz. Ancak içeride bir karaltı, kahverengilik görüyorsanız, yani böyle berrak bir durum söz konusu değilse, içeride çürüyen bölümler varsa mutlaka bitkiyi alıyoruz, o bölümlerden kurtarıyoruz ve yeniden temiz bir suyla köklendirme denemesi yapıyoruz.